Dur, dur, dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World Survivor oynuyoruz. World Survivor'ın ne olduğunu soracaksınız. Minecraft kopyası bu kadar. Amacımız köy bulmak olacak. Hızlı bir şekilde köy bulabileceğimi sanarsanız yanılırsınız. Çünkü benim şansım yok bu oyunda. Hadi yüklen lan. Tamam, yüklendi sayılır. Hemen böyle hazırlığımı oyuna bunlar bunlar giriş yapalım. Allah'ım ne olur yakınlarımda bir köy olsun. Bir de biyomda tavuk. Allah'ım burada köy olma ihtimali çok fazla. Derken hayvanları katletmeye başladım. Tamam mı? Açız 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 açız. Ha, kıyamam. Lama. Oha, ilk defa sahipsiz lama buldum. Tükürme bana. Bilmiyorum ama lamalar çok zevkli geliyor bana. Attan daha zevkli ama atlar daha hızlı oluyor. Neyse. Şimdi köy bulmak için önce ne yapıyoruz? Ağaç kesiyoruz. Allah'ım ne alaka? Bile hemen ağaç, pardon, köy bulabilecek biri değilim. Köy bulmak konusunda çok şanssızım. Hayatımda sadece 2 kere Yunus'a denk geldim. O kadar şanssızım. Sonra yatak yapmak zorundayım. Günlerim çok yoğun. Neden samandan yatak yapılmıyor bu oyunda ya? Anam, bence zombi bunların sahiplerini almış çünkü iki tane lama var. 3 tane var. Gece olmadan bir şekilde yani köy bulmak istiyorum. Çünkü köy bulduktan sonra gece olursa sıkıntı yok. 9 tane odun bana artar bile. Desem inanmayın, artmaz. Hemen şöyle yapalım. Sonra bunlardan zopa yapalım. Zopalarımızı alalım. Dur, şey yapmayı unuttuk. Evet, çok güzel, de alalım. Şöyle. Bunu alalım. Hemen şöyle bir balta yapalım. Bir de kürek yapalım. Tamam. Tamam, artık bir sandal yapabiliriz. Tabii ki canım, Minecraft'ta her giren kişi zaten ilk önce sandal yapar kendisine. Siz sandal dışında başka bir şey yapan birini gördünüz mü? Oğlum şu mağaranın güzelliğine bak ya. Keşke amacımız çok güzel bir mağara bulmak olsaydı. Çünkü bayağı güzeldi. Havuzlu mağara, daha ne olsun.
Sağ ol güzel koyun. Çok güzeldi. Lama. Biyom bulduk oha. Biyom bulduk, köy bulamadık. Ne biyom bulduk ama. Oğlum şey ne Pamukkale travertenleri vardı ya. Böyle içinde su vardı. Üşenmezsem koyarım. Onun gibi. Düşeceğim. Yerim mi doldu? Yok. Evet, yerim dolmuş. Ya acil köy bulmam lazım. Dur. Arkadaşlar 2 saattir burada dolaşıyorum. Ne köy var ne temple var. Ve bulduğum biyoma bakar mısınız? Bunu bulup köy bulamayan da ne bileyim aga ya. Yemin ediyorum bu telefonlar bizi dinliyor. Bu şu videoyu çekecek. Biz ona en güzellerini verelim ama en kötülerini vermeyelim de diyor. Ben bu server bu şey biyomda seed'de yani. Oynarım aga. Ama köy lazım bana. Siz hiçbir işime yaramazsınız benim. Açım bu arada. Çok geriyor ana karakter. Yes, artık yatak yapabilirim. Ama bu kadar az vermeyin, ben sizi kullanmak istemiyorum. Biraz daha fazla yün verin. Lütfen, makas yapacak şeyim eşyam yok. Makasım olsa hiç size böyle şeyler yapar mıyım? Yaparım. Niye açım aynı zamanda? Allah'ım, insanlar ne vahşiler. Köy bulana kadar inmeyeceğim. Arkadaşlar az önceki biyom yemin ediyorum arkamda kaldı. Bu biyomdan bir tane daha buldum. Oğlum bence kayıtta mıyız? Kayıttayız. Bence bu oyun bize bunu bilerek yapıyor. Ben video çekmiyorum ya. Oğlum bu şeylerin arasında temple yok. Ama iki tane şu biyomdan çıkmış, spawnlanmış ya. Var mı? Bak bu sefer inanmayacaksınız. Az önceki biyom orada. Bak buraya dönüyorum. Sanırım burada bir biyom daha var. Lan ne biçim bir seed? Ha yok, bu yarım biyom. Yok lan, devamı da var. He yok, bu küçük biyom. Bayağı küçük kanka. Bayağı küçük.
Lan bir tane temple yok. 3 tane bu biyomlar nasıl arda arda? Şimdi kutup falan bulursam hiç şaşırmayın. Hayır, şuraya kadar da devam ediyor. Tamam, ben bundan sonraki atasözümüzü belirledim. Arda arda 3 temple bulurum da köy bulamam arkadaş. Tamam. Bence bu okey. Burada durdura durdura gidiyorum. Çünkü bana eğer size izletsem yarım saattir yol gidiyorum. Desem inanmayın. Saat kaç lan? 12:28. Yok canım. Ne öğlen kalkması. Derin. Gerçekte derin sulardan korkarım. Aslında Minecraft'ta daha çok korkuyorum gerçekte korktuğumda. Çünkü Minecraft'ta zombiler var yani. O ne lan? Oha kanka, buldum. Şeye bak. Hala. Hayır, oraya gitmeyeceksin. Orası hiçbir işine yaramaz. Aga şuna bak. Amantis. <laughs> Amantis değil, onların adı neydi ya? Su altında dünya buldum. Hala köy bulamadım ya. Arkadaşlar Yunus buldum. Oyunda ikinci kez Yunus buldum. Lan Yunus nerede? Yemin ediyorum buradaydı. Aa, buradaymış. Lan neredesin? Seni göremiyorum. Onun uçmayı biliyor bu Yunus. Hemen kaçayım, bu beni yer. En son gördüğüm Yunuslar bana saldırmıştı. Çünkü ben onları yanlışlıkla vurmuştum. Ha, hoplayıp zıplıyor. Oğlum drift atan Yunus'a denk geldik. <laughs> Whee! Oğlum güneş batıyor. Sen beni diğer zombilerden koru olur mu? Ben sabaha kadar bekleyebilirim burada. Sen beni koru, bana yeter. Arkadaşlar sanırım hain Yunus'a denk geldik. Gece oldu, Yunus gitti lan. Oğlum beni koruyacak. Aa, buradaymış. Hain dediğim için sana özür dilerim. Beni koru olur mu? Dur telefonumun şeyini açayım. Bak beni gelen bütün zombilerden koru. Şu aşağı gidesim var ya. Bana geminin yolunu, şu batık geminin yolunu göstersene. 1.18 sürümü müydü oğlum bu? Bu 1.18'e batık gemiler vardı. Biliyorum, bana batık geminin yolunu göster. Drift atma etrafımda. Batık geminin yolunu göster bana. Neredesin lan? Oğlum Yunus nerede? Hay anasını. Ya biz en son köy arıyorduk ya.
Bir aşağı iniyormuşum, bir sandık çıkıyor, ondan elmas falan çıkıyor. Yemin ediyorum. Ya aslında hiç gerek yok ama ben burayı çekmek istedim. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Ben bayıldım buraya ya. Yunus da beni sattı ama olsun. Ay nerede? Ay dolunay. Görünmez örümceklerin geldiği, %50'lik şansla siyah kedilerin geldiği doğru mudur güzel ay? Bence değil. Bence değil. Aa, o ne lan? Orada duruyor. Oğlum saldırsana bana. Düğün var orada. Portal sandım diyorum, suyun altında portal ne alaka? Hiç köy möy bulamadık. Kare bulamadık lan. Arkadaşlar buraya bindiğime çok pişmanım. Ben şu anda kaç geçiyor? 32 geçiyor. Bir 40 geçeye kadar ararım kara. Bulursam eyvallah. Ya ne zamandır gidiyorum. Yemin ediyorum bir tane bile kara yok ya. Lan gittiğimi az daha gidersem dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlayacağım. Güneş gözüküyor, gözüküyor. Yunus beni terk etti. Şurada batık mı var lan? Yok. Ay ile güneş aynı anda çıkıyor oğlum. Bu ne? Mükemmel ama. Ay burada. Dur gideyim de yanına. Tam arada kaldık lan. Tam arada kaldık dur. Tam ay ile güneşin hizasında olmuyor. Hala hizadayım. Allah'ım ne kadar güzel ama güneş niye gittikçe büyüyor? İyi kıyamam, ay gitme terk etme bizi.